Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta portal açasıya kadar oynuyorum. Gün üç. Evet, portalımız böyle. Yani az kaldı artık. Halledeceğiz. İnşallah. Ben bir de bir şeye bakmam lazım. Bir de çakmak taşı lazımmış. Bunu da alalım. Bunu da, bunu da, bunları da aldık mı? İşimiz tamam olacak. Hatta direkt ben şunlara su katayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, daha çok büyüyelim. Bugün yani daha fazla atamamıştım bayağı bir gün. Yaklaşık beş altı gün atamadım video. Hastaydım. Atacaktım. on beş Temmuz oldu, atmadım. Ondan sonra bir daha hastalandım. Son anda kurtulduk. Şimdi aşağı ineceğiz. Burada bulamadım. Ben lavı gene uzun sürecek aramamız. Ben bunu kaydı açacağım. Evet arkadaşlar. Buldum. Nasıl yapacaktık ya? Bakın gene lava alamıyoruz. Gene bak var, ben şunu bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, lava aldım. Ben merak ediyorum buranın aşağısını. Ay. Arkadaşlar orada öldüm. Kaydı durdurmuşum yanlışlıkla. Gittim eşyalarımı almıştım. Kayıtı durdurduğum için orayı göremediniz. Şimdi hemen, hemen evet. Şuradan da devam ediyor. Buradan da lavları alalım da.
Gideyim hemen. Arkadaşlar şunu da alacağım. Sanırım bu video çok kısa olacak. Fark ettiyseniz hemen buldum. Azıcık da endin içinde gezeceğim. O yüzden. End demişim, pardon. Portalın içinden geçeceğim. Ve evet, lavlarım bitti. Ha, çakmak lazım. Video kısa da olmayabilir. Çakmak taşı nereden çıkıyor bilmiyorum. Sanırım. Sonra ben şunları, ben de bunları kırayım. Evet arkadaşlar, kırdım. altı tane oldu. Umarım yeter. Tam yetti, inanabiliyor musunuz? Tam yetti. Şimdi hedefimiz çakmak taşı bulmaktı. Şunlardan çakmak taşı yapılıyor herhalde. Şimdi bakacağız. Çakmak taşı bunlardan yapılıyor. Böyle olmuyor. Var dedik. Ne denedik, olmadı yine. Bakalım. Çakmak taşını neyle yapacağız? Çıkmıyordu arkadaşlar ya. Sanırım o yapılmıyor. Evet arkadaşlar. Mağaraya indim, bir tane creeper buldum. Creeper'dan çakmak taşı buldum. Şimdi çakmak yapacağım. Hmm. Şuradan demir aldım. Üç tane çakmak yapabiliyoruz. Ve çakmağı da yaptım.
Şimdi yakacağım artık yani. Hop. Ve portalı yaptık. Hemen kendimize bir zırh yapalım da. Kendime de bir zırh yaptım. Ve giriyorum içine. Etrafıma bakayım. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi hemen kaçmam lazım. Evet arkadaşlar, yani artık ve öldük burada da. Öldüm. Envanteri koruyu açtım arkadaşlar. Portala gireceğim için. Ve arkadaşlar portalı açtım. Artık bitti. Yani çok mutluyum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Çok uğraştık. Birinci günde her şeyi yaptık. İkinci günde de yaptık. Ve üçüncü günde portalımızı açtık. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.